Herkese merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için hem gıda hem de temizlik ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi fiyatlar var hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim bakın şöyle tuvalet kağıdı var. Bu böyle 8'li bir şekilde Blue markasının fiyatı ise 22 lira 75 kuruş. Hemen burada ise yine Blue markasının 24'lü tuvalet kağıdı, böyle parfümlü bir ürün 84 lira 50 kuruş. Burada ise yine tuvalet kağıdı 16'lı, o da 115 lira fiyatı. Şöyle pardon, bunun fiyatı değilmiş. Bu 16 olanı fiyatı hemen bakalım. Şu an indirimdeymiş bu arkadaşlar. 39 lira 50 kuruştan pardon 69 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa düşmüş. 16'lı tuvalet kağıdı. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Güven markasının tuvalet kağıdı var. 12'li 64 lira 50 kuruş ve bir de parfümlü olanı var. O da 12'li bir şekilde 72 lira 50 kuruş. Burada ise 200'lü peçetelerden var. 12 lira 50 kuruş fiyatı. Bir de şöyle yüzlü, şöyle bu da aynı şekilde 12 lira 50 kuruş. Yüzlü peçeteler var. Onlar da 14 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim hemen. Ve kağıt havlular var. Yine Blue markasının 41 lira 50 kuruş fiyatları. Altılı bir şekilde iki katlı bir ürün. Ve Queen markasının şöyle dev havlusu var. Mutfak havlusu 26 lira 50 kuruş. Bu da 3 katlı bir ürün. 300 yaprak varmış içerisinde. Cep mendillerinden var. Fiyatları 14 lira 50 kuruş. Bir de Jinivini markasının bakın şöyle ıslak havlularından var. 29 lira 50 kuruş. 3 poşet var içerisinde. 3 paket. Her biri 60 adet var. Ve burada ise Family markasının ıslak havlusu var. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. 100 adet var bunda da. Hemen Jinivini markasının bakın bebek bezlerinden var. Bu da böyle 6 numarasında 30 adet, 5 numarasında ise 32 adet, 4 numarasında ise 44 adet, 3 numarasında ise 50 adet ve 2 numarasında ise 60 adet var. Fiyatları ise 88 lira 50 kuruş. Yeni doğanlar için olanı da var. 40 adet. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Bilmatik var. 89 lira 50 kuruş. 5 kilogramlık 33 yıkama. Artmatik var. Bu da 5 kilogramlık 33 yıkama 79 lira 50 kuruş. Artmatik'in bir de şöyle 8 kilogramlık 53 yıkaması var. Fiyatı ise 99 lira 50 kuruş. Hemen şöyle beyazlar için olanı da var. 99 lira 50 kuruş. Oma var. 5 kiloluk 33 yıkama. Fiyatı ise 115 lira. Hemen burada ise Yumoş var. Bu da ne kadarmış? 2520 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 79 lira 75 kuruş. Böyle siyahlar ve renkler için Rinso var. O da 3 litrelik bir ürün. Fiyatı 75 lira 50 kuruş. Hemen burada Alo var. Hemen onu da göstereyim sizlere bakın. Bunun da fiyatı ise ne kadarmış? 6 kilogramlık 40 yıkama 125 lira fiyatı.
Burada ise Omo var. Bu da böyle 1,5 kilogramlık ürünlerden 10 yıkama 45 lira 50 kuruş. Bilmatik var. 1,5 kilogramlık 10 yıkama 25 lira 50 kuruş fiyatı. Hemen burada ise Bulut markasının şöyle yumuşatıcısından var. Şöyle göstereyim. 32 lira 50 kuruş fiyatları, 1,5 litrelik. Bir de şöyle olanları var. 25 lira 50 kuruş. Bunlar da 1200 milimlik. Şurada ise Pofu markasının bakın şöyle yumuşatıcı var. Bunda 1 litrelik bir ürün 19 lira 50 kuruş. Ve Yumoş var. Yumoş ekstra hanım eli. Fiyatı 55 lira 50 kuruş. 1440 milimlik bir ürün. Bakın farklı bir seçeneği daha var. 1200 milimlik 25 lira 50 kuruş. Bir de şöyle Bulut markasının 1,5 litrelik böyle yumuşatıcılarından var. 32 lira 50 kuruş fiyatları bunlar da. Şöyle. Ve Güldal markasının ultra yoğun çamaşır suyu 1250 milimlik bir ürün. Şöyle fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Bir de şöyle limonlusu da varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Burada ise Domestoslar var. Hemen onları da göstereyim bakın şöyle. Bunun da fiyatı ise 34 lira arkadaşlar. 1250 milimlik bir ürün. Farklı seçenekleri de var. Tabii ki bakın. Güldal markasının yağ çözücüsünden var. 12 lira 75 kuruş fiyatı. 750 milimlik Aksperos var. Bunun da fiyatı ise 32 lira 75 kuruş. 1 litrelik bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Protex markasının buzdolabı poşeti 11 lira 50 kuruş. Böyle büzbülü kokulu çöp poşetlerinden var. 15 adet 18 lira 50 kuruş ve hemen orta boyları var. Kaç adet varmış? 20 adet varmış. Bu büyük boyu 14 lira 50 kuruş. Orta boyunda ise 30 adet var. 12 lira 50 kuruş. Küçük boyunda ise 40 adet var. O da 9 lira 75 kuruş. Mr. B lavabo açıcısından var. 3 poşet var içerisinde. 15 lira 50 kuruş. Ve şöyle desenli bezlerden var. Mr. Green markasının şöyle. Fiyatları 12 lira, pardon 32 lira 50 kuruş. Mikrofiber bezlerden var. 5 adet 44 lira 50 kuruş. Hemen şöyle lateks eldivenlerden var. Bakın şöyle. Fiyatları 39 lira 50 kuruş. 50 adet ve şöyle çelik ovma telleri var. Dörtlü bir şekilde 14 lira 50 kuruş fiyatları. Ve burada Vileda markasının bakın şöyle ultra çizmez süngerlerinden var. İkili bir şekilde 16 lira 50 kuruş. Böyle ikili. Ve sihirli süngerlerden var. 5 lira 75 kuruş tane fiyatı. Burada şöyle bambu oda kokusu var. Fiyatı ise 29 lira 75 kuruş. 100 milimlik bir ürün bambulu. Hemen burada ise oda spreylerinden var. 27 lira 50 kuruş fiyatı. Ve oda spreylerinden var. 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Bref var. Böyle WC temizleme.
Rezervuar küpleri olarak geçiyor. Fiyatları ise 8 lira. Hemen bir de şöyle WC bloklardan var. Fiyatları ise 14 lira 75 kuruş. Şöyle. Senfoni'nin bakın şöyle bulaşık deterjanı var. 46 lira 50 kuruş fiyatı. Şöyle Pril var burada. Bu da 2,5 kilogramlık, fiyatı ise 57 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Desto var. Bakın böyle elma kokulusu. Evet. Şöyle bakın. Bir de şöyle aloe vera'lısı var. Ve bir de şöyle limonlusu varmış. Fiyatları ise 15 lira 50 kuruş. Bunlar da 750 milimlik ürünler. Hemen şurada ise Fairy var. 650 milimlik. Bunun da fiyatı ise 25 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Mr. Green markasının şöyle 5'li sarı bezlerinden var. Temizlik bezi, fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Hemen burada bakın şöyle oluklu süngerlerinden var. Klasik süngerlerden. Bunlar da beşli bir şekilde 9 lira 75 kuruş. Hemen burada ise Axe markasının şöyle yüzey temizleyici 1,5 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Böyle lavanta kokulusu, beyaz sabun kokulusu, bir de çiçek kokulusu var. 3 farklı koku da var. Hemen Doğa markasının yüzey temizleyici. Bu da 1 litrelik bir ürün, 11 lira 50 kuruş fiyatı. Şurada ise bakın cam siller var. Şöyle fiyatları ise 14 lira 50 kuruş. Cif var. Şöyle bakın limonlu 500 milimlik, fiyatı 19 lira. Freze ve müge çiçeklisinden de var. Bir de amonyaklı var. Ve limonlusu var. Hemen burada ise Mr. Bean markasının krem temizlisinden var. 16 lira 50 kuruş. Şöyle 750 milimlik. Bunlarda farklı farklı seçenekleri var. Burada ise Axe Pril var. Mutfaklar için, bir de banyolar için 1 litrelik bir ürün, fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. Ve Güldal pas ve kireç çözücüsünden var. Fiyatları ise 12 lira 75 kuruş. 900 milimlik bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle bulaşık makine temizlisinden var. 250 milimlik, fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Ve şurada ise bakın böyle parlatıcı var. 450 milimlik, fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın Finish var. 110'lu tablet var bunda. 110 tablet. Fiyatı ise 179 lira. Hemen Hint Activit var. 50'li tablet. Bunun da fiyatı ise 48 lira 50 kuruş. Bir de şöyle Fairy var. 110 lira fiyatı, 33'lü tablet bu da. Hemen burada ise bulaşık makine tuzu var. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Bu da 1,5 kilogramlık.
Hemen burada ise bakın Sole markasının böyle ayçiçek yağı var. 5 litrelik bir ürün, fiyatı ise bakın yine yükselmiş. 155 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde hemen Sole markası yine ayçiçek yağı, bu da 2 litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise 69 lira 75 kuruş olmuş. Hemen şuraya bakalım. Burada ise yine Sole markasının 1 litrelik ayçiçek yağı 37 lira 50 kuruş. Fiyatları yükselmiş. Hemen burada Sırım markasının Riviera zeytinyağı 165 lira oldu. Böyle 2 litrelik bir ürün, bilginiz olsun. Hemen şurada ise yine Sırım markasının sızma zeytinyağı var. 1 litrelik bir ürün, fiyatı ise 89 lira 50 kuruş. Ve şurada ise bakın kırmızı mercimek var. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. 1 kiloluk yine kırmızı yerli mercimek var. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Efsane markasının baldo pirinci 2,5 kilogramlık, fiyatı 75 lira 50 kuruş. Bir de şöyle Efsane markasının yerli pirinci var. Bunda fiyatı 57 lira 50 kuruş. Hemen burada ise yine Efsane markasının bakın şöyle ekonomik pirinci var. Bu da şöyle göstereyim sizlere, 2,5 kiloluk, fiyatı ise 47 lira 50 kuruş. Hemen burada Efsane markasının 1 kiloluk baldo pirinci 32 lira 50 kuruş ve yerli pirinci ise 24 lira 50 kuruş 1 kiloluk ve ekonomik pirinç ise o da 20 lira. Hemen Saban markasının bakın şöyle pilavlık bulgurundan var, 15 lira 50 kuruş. Ve şurada ise bakın köftelik bulgurundan var, 15 lira 50 kuruş. Şu şekilde göstereyim. Şöyle Kardelan'ın fiyonk makarnası 7 lira 25 kuruş. Filiz markasının şöyle yassı spagettisi var, 11 lira 75 kuruş bunlarda. Kardelan'ın şöyle burgu makarnası 7 lira 25 kuruş. Filiz markasının burgu makarnası onda 11 lira 75 kuruş. Hemen Kardelan'ın ince uzun makarnası var, 7 lira 25 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle Ekmecik markasının şöyle fırınlanmış mantısı var, 12 lira 50 kuruş. Ve şöyle erişte var. O da 12 lira 75 kuruş. Şu şekilde. Ve bir de şu şekilde çorbalık erişteler var. Onlar da 10 lira. Şöyle Filiz markasının boncuk makarnası 11 lira 75 kuruş. Filiz markasının şöyle arpa şehriyesi 11 lira 75 kuruş. Burada ise Filiz markasının mantı makarnası var. 11 lira 75 kuruş. İnce uzun makarnası 11 lira 75 kuruş. Boncuk makarnası Kardela'nın 7 lira 25 kuruş. Tel şehriyesi 7 lira 25 kuruş. Arpa şehriyesi 7 lira 25 kuruş. Bu şekilde unlar var. Efsane un 5 kiloluk, şu şekilde de göstereyim sizlere. 53 lira 50 kuruş ve Söke markasının unu var. O da 5 kiloluk 57 lira 50 kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen burada ise bakın Efsane markasının şöyle unu var, 2 kiloluk, fiyatları 22 lira 50 kuruş. Tuz var. Rafine sofra tuzu 3 lira 50 kuruş. Nar markasının şöyle şekerleri var. Küp şekerleri 1 kiloluk 104 adet var içerisinde. 24 lira 75 kuruş. Hemen burada Bal İkizi markasının 5 kiloluk şekerleri şöyle de göstereyim. 116 lira 50 kuruş. Zümrüt markasının 5 kiloluk şekeri ise 113 lira 50, 113 lira 75 kuruş. Bakın bu daha uygunmuş. Zümrüt markasının 113 lira 75 kuruş. Hemen böyle Bal İkizi de aynı şekilde. Onda fiyatı 113 lira 75 kuruş. Ama Kayseri şeker varmış. O da 116 lira 50 kuruş. Şekerlerde indirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Irmak markasının toz şekeri 5 kiloluk. O da 113 lira 75 kuruş. Nar markasının yine aynı şekilde 113 lira 75 kuruş. Şöyle de göstereyim. Bakın şu şekilde. Şöyle indirimler var şekerlerde. 2 kiloluk şeker ise bu şekilde Irmak markasının 48 lira. Bor şeker 2 kiloluk 48 lira. Nar şeker de 2 kiloluk 48 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise yeşil mercimek var. Bakın şöyle fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Şöyle de göstereyim. Hemen burada ise bakın fasulye var. Kuru fasulye Saban markasının 29 lira 50 kuruş. İri kuru fasulye var. Bu da 35 lira 50 kuruş. Şöyle nohut var. 24 lira 50 kuruş. Bir de beyaz nohut varmış. O da 37 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim. Yasemin kokulu pirinçten var. 34 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Hemen burada ise bakın şöyle çaylar var. Çayları da göstereyim. Doğuş markasının 1 kiloluk çayı. Şöyle. Bunun fiyatı 79 lira 50 kuruş. 1 kiloluk. Hemen Kareli markasının filizi var. Bu da 65 lira 1 kiloluk. Ve Berk markasının böyle 500 gramlık filiz çayı var. 26 lira. Hemen burada Çaykur'un bakın tiryaki çayı var. Bu da 1 kiloluk bir ürün. 78 lira 50 kuruş. Çaykur'un organik hemşin çayı var. 54 lira 40 kuruş. 400 gramlık. Berk markasının tiryakim çayı var. 1 kiloluk 49 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Kareli markasının demleme yeşil çayı var. Bunda fiyatı ise 19 lira 50 kuruş ve burada Of çay efsane filiz çayı var. 67 lira 50 kuruş. Berk markasının şöyle 1 kiloluk çayı var. Fiyatı ise 48 lira. Çaykur'un Rize turist çayı var. 1 kiloluk 79 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Lipton'un Doğu Karadeniz çayı var. 79 lira 50 kuruş. 42 Tirebolu çayı var. Şöyle de göstereyim. Fiyatı ise 52 lira 50 kuruş. Ve Berk markasının harman çayı var. 47 lira. Çaykur'un kamele çayı 46, 47 lira.
Dolapta olması lazım amca, var mı yok mu tam hatırlayamadım. Bir yoğurtların yanına bak.
Şöyle hemen burada Elzeyna markasının Seylan çayı 450 gramlık 87 lira.
Yeri orası.
Ve şöyle Gold Berk markasının Gold Seylan çayı 79 lira 50 kuruş. Hemen Berk markasını şöyle göstereyim sizlere. Bergamot aromalı çayı var. 500 gramlık 27 lira 50 kuruş. Böyle Berk markasının tomurcuk çayı var. O da 10 lira 50 kuruş. 100 gramlık. Doğadan markasının bitki çayları var.
Yok, düşme yok sen şeker ya da aynı.
19 lira 50 kuruş. 20 adet var içerisinde. Berk markasının böyle fincan poşet çayı var. Earl Grey olanı 11 lira 50 kuruş. 25 adet var içerisinde. Hemen burada ise Lipton markasının şöyle demlik poşet çaylarından var. 48 adet var içerisinde. 39 lira 50 kuruş fiyatları. Ve Berk markasının bakın yine demlik poşet çayı 48 adet var. 19 lira 50 kuruş. Bili Bili markasının şöyle yumurtası var. Hemen göstereyim. 15'li L boy, büyük boy, fiyatı ise 37 lira 75 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise organik yumurtaları var. Onlu bir şekilde. Bakın fiyatı ise 32 lira 75 kuruş. Bir de şöyle altılı bir şekilde var Abalı Çiftliği'nin. 16 lira 25 kuruş. Ve Abalı Çiftliği'nin 20'li X large büyük boy yumurtalarından var. 52 lira fiyatı, 20 adet var içerisinde. Bili Bili markasının 30'lu M boy orta boy yumurtalarından var. Fiyatları ise 62 lira 50 kuruş. Şurada ise Dost markasının sütlerinden var. 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 15 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Pınar markasının sütlerinden var. Yarım yağlı 19 lira 50 kuruş. 1 litrelik. Ve Dost markasının bakın şöyle laktozsuz sütlerinden var. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise Dost markasının yarım yağlı sütü var. Fiyatı ise 14 lira 75 kuruş. Dost markasının şöyle süzme peynirleri 500 gramlık 38 lira 50 kuruş. 1 kiloluk olanlar var 75 lira arkadaşlar. Bir de şöyle süzme peynirler var. Form bir süzme peynir. Bunlar da sanırım yeni gelmiş yeni ürünler ama fiyatları yok. Pınar süzme peynir var 750 gramlık, fiyatı ise 75 lira. Ve Ekici markasının beyaz peyniri 1 kiloluk fiyatı 89 lira. Aknaz'ın taze peyniri var 61 lira 50 kuruş 650 gramlık. Aknaz'ın şöyle 750 gramlık peyniri var. Fiyatı ise 62 lira 50 kuruş. Bir de şöyle 1 kiloluk olanları var 79 lira. Bu şekilde. Minik sütlerden var 3 lira fiyatları. Hemen burada ise dilimli cheddar peyniri var. 200 gramlık 44 lira 50 kuruş. Binvezir markasının kaşar peyniri 225 gramlık, fiyatı ise 32 lira 50 kuruş. Bu şekilde bakın. Kaanlar markasının kaşkaval peyniri var. 89 lira 600 gramlık bir ürün. Peysa'nın eski kaşarı var. Şöyle 57 lira 50 kuruş.
Aknaz markasının klasik peyniri var. Fiyatı ise 75 lira. Hemen böyle Kevir markasının kolot peyniri. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise 75 lira. Binvezir markasının bakın şöyle olgunlaştırılmış inek peyniri var. Fiyatı 55 lira, 400 gramlık. Bir de şöyle keçi ve koyun sütlü beyaz peynirlerden var. 350 gram. Fiyatları 46 lira 50 kuruş bunlarda. Ve Dost markasının şöyle 1,5 kilogramlık yoğurtlarından var. 29 lira 50 kuruş bunlarda. Hemen burada ise yarım yağlı yoğurtlar var. Bunlar da 2,5 kilogramlık, fiyatları 39 lira 50 kuruş. Ve burada ise tam yağlı yoğurtlar var. Bunlar da 3 kilogramlık. Fiyatı ise 57 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın Güney markasının yoğurtlarından var. Şöyle de göstereyim. Fiyatları 85 lira, 5 kiloluk bir ürün. Ve burada da böyle laktozsuz yoğurtlar var. 750 gramlık Dost markasının. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Bir de şöyle light yoğurt var. 1 kiloluk 19 lira 50 kuruş. Şöyle bir de süzme yoğurt var. 900 gramlık 39 lira 50 kuruş fiyatları, bilginiz olsun. Mantarlar var. 16 lira 400 gramlık böyle ürünler. Hemen burada ise Yurdum markasının domates salçası var. 830 gramlık 34 lira 50 kuruş. Ve Tukaş markasının şöyle domates salçası 700 gramlık. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan temizlik ve temel gıda ürünlerini çektim. Tabii ki süt ve süt ürünlerini de çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.